Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, 28 Eylül Pazar İstanbul yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim sevgili dostlar. Evet, İstanbul'da 10 koşulu zevkli program bizleri bekliyor. 2 altınımız olacak. Tabii ki videomuzu izlerken ve dinlerken videomuzun altında bulunan beğen butonuna basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, saatlerimiz 13.30'da şart 4 ile birinci altılı ganyanımızı start vereceğiz. 2 yaşlı İngilizler 1600 çim 7 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada koşuya baktığımız zaman tempoyu belirleyecek zaten 2 nolu safkan var. Yani çıkacak, liderliği isteyecekti. İstanbul Senteti'nde bunu yaptı. Aslında pistler çimdeydi. Pist ölçüm değeri birazcık yumuşak olduğundan pistler sentetiğe alındı. Ali Yıldız'a çıktı, liderliği aldı ve de kazandı. Yine liderlik hamlesi gelecektir. Ama burada ben ilk startında Vedat Abiş'le çok başarılı bir birincilik elde etti. O da çimde start alacaktı. Biliyorsunuz pist sentetiğe alınınca sentetikte koştu. Yarıştan çıkmadı. O gün güzel bir tempo yaptı. Yani liderliği almadı. Lider olan safkanın arkasına yattı. Viraj dönüldükten sonra hemen kendisinden gerçekten aksiyonlarla, güzel aksiyonlarla geldi ve de sıyrıldı. Yarışı kazanmasını bildi. Ben 4 nolu safkanın yine normal tempoda gidip, çünkü mesafe uzadı, çime çıkacak. Normal tempoda gelip kendini düzlüğe bırakıp düzlükte de hepsinden sıyrılıp bir galibiyet elde edebilir tabii ki. İlk tercihim 4 nolu safkan oldu. İkinci atımızda 3 nolu safkanla devam edeceğiz. Biliyorsunuz üst üste Ankara'da 1400 çimini kazandı. İstanbul'a geldi 1300 çimde kazandı. Son koşusunu 1600'e bu mesafede Ayhan Kurşun'la beklentinin bir tık altında koştu. Bir 5. olarak pistten ayrıldı. Yarın Ayhan Kurşun'la yine iyi koşacaktır. 3 ikinci tercihim ve de eğer kesilmezse yarışı temposunu rahat bir şekilde arka grupta, yani 4 ile 3 ben gelir atlarım bunu deyip biraz avans alırsa Ali Yıldız'da direne direne kazanabilir. Çok dikkat edelim. İki nolu safkanı da burada ön grupta kaçak bir ismi de kurgunun içerisine aldım sevgili dostlar. Buradaki sıralamam 4, 3 ve 2 şeklindedir. Birinci koşudaki sıralama.
Evet, geçelim ikinci koşumuza, şartlı 5. 4 ve Kore Arapların 2000 metre sentetiğe çıkacak 9 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada çok çok dikkat edilmesi gereken bir ismi sizlere ilk etapta önereceğim. Son safkan da olarak önerebilirdim ama yani dikkatinizi çekmek için burada Karakurt Bey'ine çok çok dikkat edelim sevgili dostlar. Yani Kocaeli İstanbul Sentiri'nde mücadele etti. Son grup 3'te biliyorsunuz Karakurt Bey yani Kocaeli Vali koşusuna gitti. Yani orada yani grup çok ağırdı onun için. Kozmos, Işık Gece olsun, Kalbimdesin olsun, Hulki, Beyaz Işık. Yani gerçekten iyi safkanlarla koştu. Sonuncu oldu. Şimdi sentetiğe gelecek olan bir isim Karakurt Bey, Ali Yıldız'da çok dikkat edelim. İlk etapta önereceğim. Burayı 8 nolu Hüküm. Tabii ki hükümsüz olmaz, değerlendireceğiz. 1 nolu Fış Fış. Sonlarda çok etkili gelebilir. Dikkat edelim. 2 nolu Acuntay ve de 3 nolu A Turbo diyeceğim. Bu koşu birazcık ters bir yarış olduğunu düşünüyorum. A Turbo'nun liderliğine gidebilir koşu. Mehmet Kaya'yla zaten atı da çok çok iyi tanıyor. 2000'deki yaptığı sentetikle Le Patron'a geçirmişti. Hükümde 3. olmuştu. Le Patron'u burada ben değerlendirmedim sevgili dostlar. Yani yazmak isteyen arkadaşlar yazabilir ama ben değerlendirmedim. Burada 5 nolu Karakurt Bey'inden çok çekindiğim için önde önerdim. Mutlaka kurgumuzda olsun diye. Sonra 8, 1, 2 ve 3 diyerek bu koşuyu bu şekilde geçmeye çalışacağım. Evet, geçelim bir diğer koşu. Şartlı bir 2 yaşlı İngilizler 1300 çim 8 safkan yer alacak. Evet, burada ilk etapta önereceğim ilgimi çeken 3 tane isim var sevgili dostlar. Onları sizlerle paylaşacağım ama biliyorsunuz şartlı birden artık ben kesin ve kesin kararımı hepsi olarak değerlendiriyorum. Yani kupon alacak arkadaşlar. 2, 3, 5 bu safkanlar çok çok önde tutuyorum ama benim kurgumda hepsi olarak yer vereceğim. 2, 3, 5 ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar için önereceğim 3 isim oldu. Evet, geçelim dördüncü koşu. Şartlı 4. 4 yaş Araplar 1600 çim. 7 safkan yer alıyor. 7 plasa ve birinci üçlü ganyan da bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya 1600 çim. Burada 7 olsun, 6 olsun, 3 olsun, Kırgınım olsun, 1 nolu FMT Bey olsun. Önlerde hamlelerini yapacaktır ama hangi safkan liderliği alır baktığım zaman sanki 7 alacak gibi geldi. Dinçlik yarışı yapabilir. 325 günlük bir aradan sonra geliyor. Yaklaşık 11 ay neredeyse bir seneden beri koşmayan bir isim Uğur Levent'te bir dinçlik yarışı yapmaya çalışacaktır. Ama tabii ki burada ben Altınoğlu Şenalp Tu burada, yani bakmayın yani derecesiz 5. 6. olduğuna, yani devamlı iyi gruplarda koşu. Hatay koşusunda mesela Hatay koşusunun ikincisi Sevgili dostlar, o günde Kral Karınca kazanmıştı. 53 küsür ganyana gelmişti. İyi bir koşu çıkartmıştı gerçekten. Yani grup 2'de 1400'de mesela Aziziye koşusunun galibi olan burada Şenel Tu var. Ali Yıldız'la. Yani ilk tercih olarak sizlere önereceğim. İkinci atım tabii ki 4 nolu Bendeniz. Yani ha bugün ha yarın diyoruz sevgili dostlar. Yani çimdeki performansı için bahsediyorum. Biliyorsunuz Şanlıurfa'da, İstanbul'da yani kazanan bir isim. İlginç bir isim aslında. Son 1200 işi ikincilikle ayrıldı. Hatta 2-3 boyda geç çıkmıştı biliyorsun. FMT Bey de vardı o gün o koşta. 4 nolu Bendeniz'den Müslüm Çelik'te ters bir yarış gelebilir. Dikkat. 3 nolu Kırgınım. Kırgınım da şöyle Bursa'da biliyorsunuz önerdiğimiz bir isimdi. Bizi de yanıltmamıştı. Müslüm Çelik de kazandı. 1200 metre çimde. Ankara'da 1900'de güzel bir burunla kaybettiği bir koşu var. Hatta biraz da çimde yumuşaktı. Kırgınımdan da iyi bir koşu gelebilir. Bekir Mert Mutlu'ya çok çok dikkat edelim. Sonra bir nolu Efe Mete Bey ve de iki nolu Kral Yazıcı'ya da çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu koşu birazcık ben de kalabalık tuttum. Yani sürpriz aradım. 6 tabii ki çok çok önde. 7 plası için net banko olarak da bırakabiliriz sevgili dostlar. İkiliyi de bozacağını da düşünmüyorum veya 4'ü de yazarak rahata alabilirsiniz. 7 plası için bahsediyorum ama altılı ganyan için 3-1-2'yi de ilave yaptım bu koşuda. Evet, geçelim 5. koşuya, hemen açalım. Şartlı 4 bir koşu. Dişiler aması 3 yaşlı Araplar 1300 senteliğe çıkıyor. 10 safkan yer alıyor. İkinci altılı ganyanımız da bu koşuyla başlıyor. Evet, burada bir nolu Miray abla. Yani yarış hayatını İzmir'de başlayıp kazandı. Sonra çimde kazandı. Ondan sonra arka arka ikincilikler, dördüncülükler elde etti. Yani bir tek İzmir dışına çıktığı ilk Kocaeli'ydi. Yanlış hatırlamıyorsam o günde Esengül'ün kazandığı koşuda boyunla Murat Keçici ile güzel bir ikincilik elde etti. İlk defa çıkacağı İstanbul'a gelip İstanbul sentine çıkacak Miray abla burada eğer pisti yadırgamazsa iyi bir koşu bekliyorum. İlk tercihim bir nolu Miray abla oldu. İkinci atım 5 nolu Lali Bella Özcan Yıldırım'la ilk defa buluştu. O da yarışına Kocaeli'de başlayıp kazandı. Arkasından yine Kocaeli'de 1400 metre mesafede yarım boyla Erhan Aktuğ'la bir ikincilik elde etti. Sonra İstanbul'da grup 3'e soktular Cahide koşusuna. Yani denediler diyelim. Ahmet Çelik de üstündeydi. Yani 22 safkanın arasında 17. olarak pistten ayrıldı. Pek başarılı olamadı. Bu da ilk defa İstanbul'a gelip, yani ilk defa İstanbul'a derken ilk defa İstanbul sentrine çıkacak olan 5 nolu safkanda Özcan'la dikkat diyeceğim. Sonradan 4 nolu Kır Papatya Kır Papatyası Ali Yıldız eşliğinde çıktı. İlk sentetik yarışını İstanbul'da yarış hayatına başlayıp hatta erkek safkanlar da vardı. Ali Yıldız da güzel bir birincilik hanesine yazdırdı. Sonra iki çimde denediler. Maalesef çimde pek başarılı olamadı. Tekrar sevdiği kazandığı piste geri döndü. Kazandığı mesafeye geri döndü. Ali Yıldız hem cinsleri yanında 4 nolu Kır Papatyası da dikkate çekilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve de 8 nolu Sakız Adası diyeceğiz. O da Müslüm Çelik'te, o da Kocaeli'de yarış hayatına başlayıp Ali Yıldız da kazanmıştı. Tabii ki Kocaeli'de il dışına iş çıkmadı. Bugün o da ilk defa il dışına çıkacak. Kocaeli'den İstanbul'a gelecek ve de ilk defa sentiriye çıkacak. Eğer yadırgamadığı takdirde Sakız Adası'ndan da etkili bir koşu gelecektir. Müslüm Çelik'te önereceğim dördüncü ve son ismim olacaktır. Burada sıralamamız 1, 5, 4 ve 8 şeklinde oluştu. Evet, geçelim 6. koşumuza. Hemen koşumuzu açalım sevgili dostlar. Kısa vade 8 bir koşu. Ekrem Kurt koşusu olacak. 3 yaşlı İngilizler 1900 metre çime çıkacaklar. Evet, 8 safkanımız yer alıyor. İkinci beşli ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada Bankom olacak sevgili dostlar. Yarışı 2 nolu safkan sürkelesi edecektir zaten. Tempoyu belirleyecek isim, arkasına 4 nolu safkan yatabilir, 1 yatabilir. Burada bekleme yarışı yapıp düzlük yarışına çıkacak olan bir isim var. O da kim? Escapade Halis Karataş'ı görüyoruz üstünde ama ilk defa kendisine buluştu. Bilmiyorum yarın binecek mi binmeyecek mi ama ben güç ve kalitesini inandığım bir isim Escapade. Yarın Escape herhalde öyle okunuyor sevgili dostlar. Yani rakamı da veriyoruz. 3 nolu Safkan yarın benim net banko ismim olacaktır. Evet, burada sıralı ikili üçlü bahis deneyecek arkadaşlar için 5, 4 ve 6 nolu safkanları sizlere önerebilirim. 6. koşu 3 bankomdur. Her iki altılıyı bağlayan koşuda. Evet, geçelim 7. koşumuza. Evet, İstanbul, pardon Ankara'da ikinci koşu biraz önce koştu sevgili dostlar. Hemen onu da izlemiş olduk. 6. koşuyu tamamladıktan sonra videoyu durdurdum. Koşuda 3 nolu Safkan bankomuzda Ayhan Kurşun'la La Heguera Ayhan Kurşun'la güzel bir birincilik elde etti. İkili de önermiştik. Arkasına bir nolu Safkan sonlarda güzel bir sprint atarak geldi ve de ikilimizde buldurmuş olduk. 5.80 gibi bir ikili aldık. Yani 4'e katlamış olduk paramızı. Burada da güzel bir ikiliyle ayrılmış olduk. Hem de bankomuzu getirmiş olduk. Bakalım 2'de 2 gidiyor. Güzel bir ikramiyle ayrılmak umuduyla diyelim bakalım. İlk ayakta güzel bir safkan geldi zaten. Dikkat çekmiştim zaten 5 nolu safkana. Güzel bir ganyanla geldi. 7-10 gibi güzel bir ganyanı vardı. Bakalım şans yanımızda olsun diyelim. Evet, geçelim koşumuza. Evet, 7. koşuyla devam edelim. Handikap 16. 3 ve yukarı İngilizler 1900 çime çıkacak. 13 safkan yer alıyor. 6 ve 9 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, kurgumuzun içerisine sevgili dostlar burada 5 isim aldım ben. Onlar kimler olacak? Tabii ki 3 nolu Parker, Vedat Abiş eşliğinde bir kere zaten Vedat Abiş de start aldı. Onu da kazandı. Son 7.lik ve 4.lük olarak pistten ayrıldı ama bu kesinlikle bizleri etkilemesin sevgili dostlar. 3 nolu Parker ilk tercihim oldu. İkinci atım 8 nolu Safkan Acartay. Bu safkanda potansiyel var ama bir türlü şimdi istenilen performansı veremiyor. Yarın kendisinden iyi bir koşu gelecektir. Değerlendirelim. 7 nolu Mariskal Nevzat Avcı üstünde dikkat edelim. 9 nolu Koç Aslan Eküller Müslüm Çelik'le yaptığı iki koşusunda İstanbul'da 1900'e çok başarılı koştu. Hatta bir iki boyla geç çıkmıştı ama sonlarda geldi ikincilikte kendisine yer buldu. Çıktığı son koşusunda da yine Müslüm Çelik'te güzel bir ikincilik hanesine yazdırmıştı. Kesinlikle 9 nolu Safkan da burada kurgumuzun içerisinde alınacak ve de 10 nolu Safkan demin de bahsettiğim gibi Koç Aslan'ı mağlup etmesini bilmişti 1900 metre çimde, hatta 4-5 bölge fark attı Adem Aslan'la kendisine. Yarış hayatını İstanbul sentinde başladı. Zaten İstanbul dışına da çıkmadı. Sonra çıktı 1500 sentlikte güzel bir birincilik Vedat Abiş'te ayrıldı. Son koşusunda da Adem Aslan'la koşuyu kazandı sevgili dostlar. Yani formunun zirvesinde olan 10 nolu Safkan Adem Aslan'la mutlaka değerlendireceğiz. Bir Safkan'a da soru işareti koydum. 5 isim dedim ama sevgili dostlar o da burada 12 nolu Safkan. Yani soru işareti koydum. Verip vermemekte tereddüt ettim. 5 isim dedim ama yani burada daha çok sürpriz arayacak arkadaşlar. Ali Kaçmaz'la ilk defa buluşan bir 12 nolu Safkan var. Yani İstanbul'da 2100'de Semin Torç gibi Safkan'la beraber koştu. Semir Torç kazandı. Hatta o gün favori çıkmıştı yani bu at. Semir Torç kazandı. Başta kaybetti. Vedat Abiş de 53,5 kiloyla start almıştı. Ondan önceki yani İstanbul'da 1900'de bu mesafede 6-7 boy gibi fark attı Ahmet Çelik'le.
Yani hafif tatlı bir sürprize de imza atmıştı bu safkan. Yani potansiyelli bir safkan, soru işareti koymuştum çünkü bu safkana. Yani 5 isim dedim ama yani burada gelin çünkü nedeni burada bir tek kimle koşmuştu? Yanlış hatırlamıyorsam kimle koşmuştu ya? 5 nolu safkanla koşmuştu. Onu da geçme başarısı gösterdi. Bu grupta öteki safkanlar ilk defa koşacak diye ben soru işareti bıraktım ama bu kadar bomboş kiloya yakalamışken yazalım arkadaşlar. Yani 5 demiştik de 6 safkanı. Çünkü böyle soru işareti koyduğum safkanları sonra üstünü kalemle çiziyorum, vermiyorum. Sonra yarış kazanıyor. İçim içimi yemiyor. Yani ya altının 5'te kalıyor, yani bir şeyler oluyor. Bu sefer de sinirden kendimde duramıyorum. Ya yazmışsın diyorum, soru işareti koymuşsun, sonra niye çiziyorsun üstünü diye kendi kendime kızıyorum. 12 ile kurgumuzu alalım. Bu bomboş kiloyla, bu bomboş sikletiyle bize cezayı kesmesin sevgili dostlar. Kurgumuzun içerisinde olsun. 3, 8, 7, 9, 10 ve 12 şeklindedir 7. koşudaki sıralamam. Evet, geçelim 8. koşu Marmara koşusu grup 2 3 ve yukarı İngilizler 1600 çim 9 safkan yer alıyor. İkinci üçlü ganyan'da bu koşuyla başlayacak. Evet, Marmara koşusunu son koşusunu geçen sene İsakan'la Ahmet Çelik kazanmıştı biliyorsunuz sevgili dostlar. Bakalım bugün kim kazanacak? Tabii ki formda bir Tulupar var. Tulumar var, özür diliyorum. Gökhan Kocakaya 8'de 6 yaptılar. Ankara'da kısa vade 8 koşusunda İçişleri Bakanlığı koşusunu kazandı. Hatta iki boy geç çıktı. Sonlarda müthiş bir sprint attı geldi. Koşuyu kazandı. Yine aynı mesafesinde bu sefer İstanbul'da start alacak. İstanbul'da grup 3'ü kazandı biliyorsunuz. Profesör Doktor Kenan Bilank koşusunun galibi olmuştu. De Valente'yi de geri planda bırakmıştı. Patrick Star olsun, Tombe olsun, yine onlarla beraber koşacak. Ben Tulumar'dan çok çok iyi bir koşu gelmesini bekliyorum. İlk tercihim oldu sevgili dostlar. Ama burada 4 nolu Riyakar var. Müslüm Çelik'te ben Riyakar'ı dışarıda bırakamadım. Müslüm Çelik'te ben iyi bir koşu gelecekte. Bakmayın son koşusunda derecesiz olsa da İstanbul'da grup 1'de Fatih Sultan Mehmet koşusunda mücadele etti ama o gün yani beklentinin altında koşması normal sonuçtu. 11 safkanın arasında 11. olarak pistten ayrıldı. Patrick Star da Tulumar'a geçmişti o gün. Mesela Ahmet Çelik'le. Patrick Star 3. Tulumar'da 4. olmuştu o koşuda. Ben Riyakar'dan Müslüm Çelik'te bir ters yarış gelebilir yazacağız. Ve de tabii ki Patrick Star diyeceğiz bu koşu için. 9, 4 ve 7 sıralamam 8. koşuda Marmara koşusunda bu üç isim yeterli olduğunu düşünüyorum. Evet, geçelim Bir diğer koşumuza hemen açalım sevgili dostlar. Bölünen şart vereyim. Bir diğer aya 2 yaşlı İngilizler 1300 çim 8 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, baktığımız zaman gerçekten iyi goloplarla hazırlanan safkanlar var. Mesela burada 1 nolu safkan Ali Yıldız da, 2 nolu safkan Vedat Abiş'le, 4 nolu safkan Yasin Gümüş'le, Yasin Sefer, Şeref Gümüş'le start alacak. Sonradan Altınoğlu Safkan Ayhan Kurşun'la, yani gerçekten bu çalışmalarını bu koşuya yansıttığı takdirde bunların ses getireceğini düşünüyorum. 1, 2, 4, 6 bir çizgi çektim. Tabii ki kurgumda hepsi olarak değerlendireceğim. İlgimi çeken safkanlar 1, 2, 4, 6 oldu. Ama ben burayı hepsi olarak biliyorsunuz artık şartlı bir lirada kaç safkan olursa olsun ilk defa koşan safkanları ben kapatarak kurgumda yer veriyorum. Kendi kurgumda sevgili dostlar. Dileyenler burayı 1, 2, 4, 6 geçebilir. Çünkü baktığımız zaman gerçekten şartlı bir laka 13 ganyan, 20 ganyan, 18 ganyan, yani geldiği zaman da görüyoruz zaten. Genelde sürpriz bitiyor. Benim diyeceğim o ki sıralamam 1, 2, 4, 6, bir çizgi çektim. İyi koşmasını beklediğim isimler hepsi olarak kurgumda yer vereceğim. Evet, geçelim 10. ve son koşumuza. Grup 1 Türkiye Jokey Kulübü koşusu olacak. 3 ve Kore İngilizlerin 2400 çime çıkacak 9 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, Burgaz, yani baktığımız zaman 21 günlük bir aradan sonra pistlere dönüyor. İstanbul'da Grup 3'te mücadele etmişti biliyorsunuz. Uluslararası Topkapı koşusunda Madras kazanmış Özcan Yıldırım'la. Gerçekten çok iyi bir koşu çıkarttı ve de koşuyu kazandı. O gün Burgaz önlerde önerilmişti ama Halis Karataş eşliğinde bir beşincilik elde etti. Yani baktığım zaman yani grupta önde gelen isim sevgili dostlar. Yani hiç lamicimi yok yani bunun. 3 nolu Burgaz. Yani alternatif bir banko gibi değerlendirebilirsiniz. Kupon alacak arkadaşlar için önereceğim İlk isim oldu. Ben buraya bir 3 isim daha önereceğim. Biri Altınoğlu Torgold. Akın Sözen'le ilk defa buluşu. O da 2400 metre çimde Celal Bayar koşusunun galibiydi biliyorsunuz. İyi bir koşu çıkartmıştı Gökhan'la. Koşuyu kazandı. Arkasından çıktığı grup 3'te 2400'de Uluslararası Boğaziçi koşusunun üçüncüsü olarak pistten ayrılmıştı. Bodrego kazanmıştı. Altan ikinci, kendisi üçüncü olarak pistten ayrıldı. Yarın kendisinden iyi bir koşu bekliyorum. 6. Sonra bir nolu Altan tabii ki Özcan Yıldırım'ın inatçı karakteriyle yazacağız. Ve son olarak da 9 nolu Safkan Müslüm Çelik'le, o da İstanbul'da grup 3 1600 Uluslararası İstanbul koşusunu kazanmıştı Akın Sözen'le.
Çok çok sürprizlere imza atmıştı sevgili dostlar, biliyorsunuz. 32-33 ganyana gelmişti. Yarın kendisinden yani yakaladığı bu formunu 53,5 kiloyla da start alacak. 9'a da bir çarpı atabiliriz sevgili dostlar. 3, 6, 1 ve 9 son koşu için sıralamam bu şekilde oluştu İstanbul'da. Evet, söyleyeceklerim İstanbul kurgum için söyleyeceklerimi aktaracağım safkanlar. Bunlar da tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Allah'a ısmarladık.